Merhaba sevgili izleyenler. Ben uzman psikolog, psikoterapist Cansu Angın. Olay T V ekranlarında terapi odasından herkese huzurlu günler. Bugün konumuz depresyondan kurtulmanın yolları. Yani tedaviyi konuşacağız. Bu dönem daha çok mevsime bağlı depresif etkilerin yoğun görüldüğü bir dönem. Mevsim geçişlerinde yaşadığımız depresif yoğunluk kabul etmeyişimizden kaynaklanıyor. O yüzden öncelikle mevsimi kabul edin lütfen. Mevsimlerin değişimi doğal bir akıştır. Bu değişimi yargılamak yerine izlemek ve detaylarını görmek insanın daha olumlu bir ruh hali içine girmesini sağlar. Bu mevsimde de kendimize özgü deneyimler bulacağız mutlaka. İngiliz yazar John Ruskin'in çok sevdiğim bir sözü var. Şöyle diyor. Güneş ışığı lezzetlidir, yağmur yenileyici, rüzgar bizi diriltir, kar heyecanlandırır. Kötü hava diye bir şey yoktur, iyi hava çeşitleri vardır. Ben de diyorum ki kötü ruh hali yoktur, sıkıntı yaratan ruh hali çeşitleri vardır. Ve çoğu zaman doğru sistemle bunu değiştiririz, dönüştürürüz. Keşkeleriniz, iyi kileriniz arasında bir denge mi var? Yoksa keşkeler yaşamın çok büyük bir bölümünü mü kapsıyor? Kendimizi test edeceğiz belki bugün. Depresyonun toplumda görülme sıklığı erkeklerde yüzde on, kadınlarda yüzde yirmi ve depresyon, depresyon her geçen gün giderek artmakta. Erken ölüm nedenleri arasında da dördüncü sırada yer almaktadır. Tedavi edilebilir bir rahatsızlık olmasına rağmen bu rahatsızlığı yaşayanların yaklaşık üçte ikisinin sorununun farkında olmadığı üzücü bir gerçektir. Bu kişiler kolay bir şekilde tedavi edilebilecekken hem kendi hayatlarını hem de yakın çevrelerinin hayatlarını mahvederler. Acaba siz depresyondan kurtulmaya hazır mısınız? O zaman hadi bugün, şimdi ve burada sizi işbirliğine davet ediyorum. Depresyondan kurtulmanın yollarına dair kafamızdaki soruları netleştirelim. Ne dersiniz? Evet değerli izleyenler, bugün terapi odasında yine sizden gelen merak edilen soruları psikolojik altyapıyla cevaplandıracağız. Bakalım bu hafta konumuz olan depresyondan kurtulmanın yolları hakkında nasıl sorular sorulmuş, neler merak edilmiş? Ben de sorularınızı yanıtlamak için merakla bekliyorum. Arkadaşlar V T R'yi verelim lütfen. İlk sorumuz gelsin. Buyurun arkadaşlar.
Hocam, düşüncelerimizin hasta olmamızdaki rolü nedir?
Biliyorsunuz depresyon duygusal, düşünsel ve bedensel bu üçlüyü bir arada barındırıyor. E, düşünsel e, cevaplamamız gereken bir durum bu. Çünkü düşünceler mi bizi hasta ediyor? Peki hasta ediyorsa ne oluyor? Düşünceler sırasında kendinize bazı sorular sorabilirsiniz. Düşüncenizi destekleyen gerçekten bu olumsuz düşüncenizi destekleyen bir kanıt var mı? Olaylara farklı yönden bakmak mümkün mü acaba?
E, bu şekilde bana yardımcı oluyor mu bu düşünce? Yoksa e, bunu değiştirebilme imkanım var mı? Lütfen bu soruları sormaya çalışın kendinize. Zor olduğunun farkındayım. Ama lütfen sormaya çalışın. Zaten psikoterapistle birlikte, bizimle birlikte e, bunları çalışacağız biz. Ama siz kendi kendinize de bunları yapmaya çalışın lütfen. Alternatif düşünce tarzı geliştirmeye çalışmak önemli. E, en önemli şey düşüncede gerçekten bu. Diyoruz ki biz depresyondan kurtulmak istiyorsanız çarpıtmamanız gerekiyor. İşte düşünce boyutunu konuşmak bu demek. Çarpıtmamamız lazım. Çünkü çarpıtıldığında olumsuz düşünceler genellikle çarpıtılmış düşüncelerdir. Bu kişiler küçük bir talihsizliği çok büyük bir felaket olarak görürler. Ee, ve bu konuyu da ilerletirler ve hayatlarındaki işlev kaybı da bu şekilde zaten başlamış ve ilerlemiş olur. Çünkü sadece duygusal bir rahatsızlık değil depresyon. Emin olun düşünceler de çok büyük rol oynuyor. Çünkü her duygusal e, olan hissin, her hissin önünde inanın çarpıtılmış bir düşünce var. E, bunu görmek gerekiyor. Size on maddelik bilişsel çarpıtma listesini söylemek isterim. Biraz daha net olacak. E, kendinizi tanıyacak mısınız acaba? Benzer gelecek mi? Bende de var diyecek misiniz? Bir öyle bakmanızı e, isterim buna. Hep ya da hiç düşüncesi. Bu kişiler ya siyah ya beyazdır. Hatırlıyor musunuz bunu bir yerden? Yani eğer performansınız mükemmelin altındaysa tamamen her şey kötüdür. Bu kişiler böyle bir çarpıtılmış düşünceye sahiptir ve depresyona da daha yatkındır tabii. Aşırı genelleme, tek bir olumsuzluğu hiç bitmeyecek bir başarısızlıkmış gibi değerlendirirler bu kişiler ve aşırı genellerler bu durumu. Zihinsel filtre var. Bu da çok kullanılıyor. Tek bir olumsuz detayı bulup sürekli onunla, onun üzerinden gitmek. Olumluyu geçersiz kılmak. Yani olumlu bir olay başınıza geliyor. Siz diyorsunuz ki o kadar kendinize güvenmiyorsunuz ki bu sayılmaz diyorsunuz. Aslında o gerçek bir olumlu olay. Onu orada görmüyorsunuz. Onu görmek korkutuyor bazen hatta. Ve tekrar kendinizi olumsuza çekiyorsunuz. Ee, bu da olumluyu geçersiz kılmak çarpıtılmış düşüncesi. Sonuçlara atlama. Yani hemen bir şey olduğunda vardığınız sonucu hemen bir sonuca varırsınız ve onu destekleyecek olumsuz kanıtlar bulursunuz kendinize. Akıl okumak. Ee, bir yolda biriyle karşılaştınız. Bir durum oldu. Ee, selam vermediğini kurarsınız hemen. Eğer bu düşünceye sahipseniz. Ee, ama belki de sizi görmemiştir.
E, falcılık var. Yani işlerin kötüye gideceğini her zaman öngörür. E, bu kişiler duygusal kararlar verirsiniz. Melimalı cümlelerle kendinizi germeye devam edersiniz. Etiketleme, yanlış etiketleme çok fazla kullanılıyor. Aşırı genellemenin en uç hali bu ve kişiselleştirme. Her olan durumu kendinizde bir suç ararsınız ve her durumdan kendinizi sorumlu tutarsınız. Lütfen bu düşünce yapılarına dikkat edelim. Peki diğer soruya geçebiliriz.
Depresyondan kurtulmak için neler yapmalıyım hocam? Şimdiden teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Duygularınızı ifade etmemiz gerekiyor. Yani mutlaka duygularınızı ifade edin. Bunu sürekli söylüyoruz zaten. Hislerinizi ortaya çıkartmak önemli ama doğru insanlarla ortaya çıkartmak önemli. Lütfen bunu unutmayın. Depresyon döngüsü, depresyon döngüsünü unutmamak gerekiyor. Ee, bu döngüde zaten e, göreceksiniz ki o duygu, düşünce, davranışlar birbiri arasında nasıl e, rol oynuyor. Bunu görmeniz çok büyük olası. Ee, şöyle bir durum var. Onu size göstermek istiyorum. Şimdi depresyondan kurtulmak için ilk başta duygu ifadesi dedik. Geçmişe odaklanma dedik. Geçmişe odaklanılır çok fazla. Bu çok e, kullanılan bir şey ve olumsuz etkiliyor sizi. İyileşme sürecinde dalgalanmalar olacak. Bunları her zaman için e, geriletir bu kişiler düşünce sisteminden dolayı. dolayı. Olumlu duygularınızı arttırmanız lazım. Olumlu duyguları arttırmak çok çok önemli ama ben buna devam etmeden önce size geçen hafta izlediğimiz videonun bir devamını göstermek istiyorum. Bakalım kişi depresyondan kurtulmak için neler yapmış? Aslında konuşmak istediklerimin küçük bir özetini göreceksiniz. Sonra dönüşte tekrar burada buluşalım. Arkadaşlar videoyu verebilir miyiz?
Black dog had finally succeeded in hijacking my life. When you lose all joy in life, you can begin to question what the point of it is. Thankfully, this was the time that I sought professional help. This was my first step towards recovery and a major turning point in my life. I learned that it doesn't matter who you are, the black dog affects millions and millions of people. It is an equal opportunity mongrel. I also learned that there was no silver bullet or magic pill. Medication can help some, and others might need a different approach altogether. I also learned that being emotionally genuine and authentic to those who are close to you can be an absolute game changer. Most importantly, I learned not to be afraid of the black dog, and I taught him a few new tricks of my own. The more tired and stressed you are, the louder he barks, so it's important to learn how to quiet your mind.
It's been clinically proven that regular exercise can be as effective for treating mild to moderate depression as antidepressants. So go for a walk or a run and leave the mutt behind. Keep a mood journal. Getting your thoughts on paper can be cathartic and often insightful. Also keep track of the things that you have to be grateful for. The most important thing to remember is that no matter how bad it gets, if you take the right steps, talk to the right people, black dog days can and will pass. I wouldn't say that I'm grateful for the black dog, but he's been an incredible teacher. He forced me to reevaluate and simplify my life. I learned that rather than running away from my problems, it's better to embrace them. The black dog may always be part of my life, but he'll never be the beast that he was. We have an understanding. I've learned through knowledge, patience, discipline and humour, the worst black dog can be made to heal. If you're in difficulty, never be afraid to ask for help. There is absolutely no shame in doing so. The only shame is missing out on life.
Evet, aslında tam olarak sorunuzun net bir cevabı olduğunu düşünüyorum. Ee, güzel bir video bu. Devamını izlemiş olduk geçen haftadan sonra. Birkaç bir şey söyleyelim ama çok da karıştırmak istemiyorum. Çünkü gerçekten söylemek istediğimiz bunlar. Sadece ev içinde yatakta geçirdiğiniz vakti azaltın ve ger-, e, sistemi ayağa kaldırmaya başlayın. bir sıfır bunu yaparsanız inanın gerisi gelecektir. Yani varoluşsal destek vermeniz kendinize, sosyal faaliyetinizi arttırmanız, e, yalnızlıktan kendinizi çıkartmanız, artık o yataktan çıkmanız, mutlu ve başarılı olmaya odaklanmanız çok çok önemli. Boş zaman çok fazla bırakmayın kendinize. Dinlenmenin dışında diyorum tabii ki. Yani üzecek derecede boş zamanlar. Ama bütün bunların, bütün bunların aslında sonunda, başında hatta söylemek istediğim şey mutlaka bir uzmandan yardım alın. İşbirliği yapın, birlikte yapalım bu işi. Siz de bu desteği hissedin. İşbirliği şeklinde bu işi gerçekten atlatalım diyorum. Kendi kendinize zor olabilir bu. Sizi çok iyi anlıyoruz. Ee, birlikte buluşmak en sağlıklı yol olacaktır. Bunu da söyleyeyim. Peki diğer sorumuzu alabiliriz.
Hocam, depresyon nasıl tedavi edilir?
Teşekkür ederiz. Şimdi şöyle, size şöyle bir tedavi planı çizelim. İlaç tedavisi, psikoterapiler bir de kombine tedaviler var diyeceğim. Ama şurada şöyle atlayacağım. İlaç tedavisi, yani tek başına ilaç tedavisi diye bir şey yok. Bunu söyleyeceğim. Çünkü şimdi psikoterapi var. Psikoterapi artı ilaç var. Yani kombine tedaviler. Ama psikolojik rahatsızlıklarda sadece ilaç diye bir sistem yok. Şimdi bunu söyleyeceğim çünkü bu konuda çok fazla soru geliyor ve çok karışıyor.
Nasıl yapılıyor? Tabii ki ilaç, yani bizim e, psikiyatristlerin e, yapacağı bir şey bu. Biz gerekli yönlendirmeleri yapıyoruz. Bununla ilgili problem yok. İşbirliği halinde de gidiyoruz. Psikoterapi artı ilaç gerektiğinde yönlendirmelerimizi yapıyoruz. Fakat e, bazen tek başına ilaç kullanıp gelip yıllarca depresyondan kurtulamamış, sürekli iniş çıkış dalgalanmalar yaşamış, sonra çok geç psikoterapiye başlayan insanlar oluyor. O yüzden bunu düzeltmek çok isterim. E, o yüzden e, çok fazla bu kısma değil, psikoterapi kısmına odaklanacağım. Psikoterapi kısmında bilişsel davranışçı terapi en çok kullandığımız e, sistemlerden biri. Depresyona neden olan, baştan beri söylüyoruz ya düşünce. Depresyona neden olan olumsuz düşünce ve davranışları tanıyoruz burada. Düşünceyle çalışıyoruz. Aslında düşünceyle çalışıyoruz ve düşünceyi değiştirdiğimizde o sistemin nasıl düzeldiğini inanın seanslarda görüyorsunuz, terapilerde. Ee, en etkin tedavi biçimi zaten bu. En çözüm odaklı, en kısa ee, ve kalıcı. Bu da çok önemli. Ee, beynin tabii ki uyarıcı etki yapan, bize yardımcı olan ilaç grupları da var. Serotonin etkisini arttıran. Ee, onlar bize yardımcı oluyor. Ee, kombine tedavilerde bu kullanılıyor ama psikoterapide ne yapıyoruz? Ee, onu paylaşırsak işte psikoterapide yaptığımız şey düşüncelerle çalışmak ve sizin başta söylediğim olumsuz çarpıtılmış düşüncelerinizi zorla değil, gerçekten artık düşünce yapınızı olumluya çevirmek. Ee, kolay olmuyor ama gerçekten oluyor. Lütfen buna e, güvenin. Güvenirseniz, inanırsanız bir sıfır önde başlamış olursunuz. E, artık tedavi sonrasında siz bununla baş edebilecek hale de geliyorsunuz. Yani sürekli bizimle bağımlı bir şekilde olmuyor. Bizim ilişkimiz bir şekilde orada bittiğinde siz kendiniz nasıl baş edeceğinizi artık biliyorsunuz. Çünkü beyin artık onu öğrenmiş oluyor. Bu harika bir şey. Yani beyin artık onu öğrendikten sonra siz kendi kendinize bunun nasıl bir sistem olduğunu o kadar güzel anlıyorsunuz ki. O yüzden mutlaka profesyonel destek diyorum ve psikoterapi ve psikoterapistiniz size bunları güzel açıklayan, anlatan, iyi ilişki kurduğunuz bir kişi olsun. Buna dikkat edin lütfen tedavi için. Peki diğer sorumuzu alabiliriz.
Ee, Sayın Cansu Hanım, depresyon ne kadar sürer?
Şimdi te- depresyon ne kadar sürer, ne kadar sürede kurtulurum e, vesaire, bunlar çok soruluyor gerçekten. Hiç tedavi edilmemiş bir depresyon altı ile yirmi dört ay sürer. Yani bu bizim klinik bilgimiz. altı ile yirmi dört ay. E, fakat tedavi içinde kişiye, psikoterapistle danışanın ilişkisine, işbirliğine, sizin kendi e, bizimle yaptığınız işbirliğine, e, kurduğunuz ilişkiye, kişisel özelliklerinize, e, buradaki bütün diğer öbür faktörlerin hepsi devreye giriyor ve süre herkese, kişiye özgü oluyor. Bir anda öyle bir hale geliyor. E, o yüzden Üç ayda da bu işi bitirebiliriz. Daha uzun da sürebilir. Ee, bazen diyorum ya yıllar, aylar, yıllar sürebiliyor. Ee, biraz size bağlı. Ama klinik bilgide demin söylediğim e, rakamı söyleyebiliriz ama çok da e, sayı söyleme taraftarı değilim. Çünkü bu iş çok kişisel bir iş. E, tamamen orada neyin ne olduğunu daha iyi anlayacağız. Tedaviyle birkaç haftayla birkaç aya bile indirebiliyoruz bunu. Bunu da söyleyeyim. E, bu size motive olsun. Tekrarlamaması önemli. Yani artık iyileşme sağladıktan sonra o iyilik halinin sürekliliği bizim için çok önemli. Yani sizin o an çok iyi hissetmeniz bizim için e, ve sizin için çok fazla anlam ifade etmiyor. Gerçekten bunun kalıcı olması için sağlam adımların atılması gerekiyor. Yoksa o an için iyi hissedersiniz ve sonra bir anda işlerin tekrar bozulduğunu görürsünüz. Te- tekrarlar mı sorusuna da cevap vereyim. Tekrarlar, nüksleri biz her zaman söyleriz zaten. Depresyonda böyle bir olasılık, böyle bir ihtimal vardır elbette. Ama mutlaka olacak diye de bir şey yok. Biz bunun için en sağlam adımları birlikte atarız. Ama bunun bilgisini de veririz. Yani nüks ihtimalini de veririz. Ee, nüks etkileri daha çok kronik depresyonda zaten çok gördüğümüz bir şey. Yani bu kalıntı belirtilerin varlığı veya geçmiş depresyon öykünüz varsa bu nüksler artar. Yoksa çok fazla nüks e, yaşayacağınızı e, düşünmüyoruz zaten. Peki diğer soruya geçebiliriz.
Cansu Hanım, depresyonla baş etmek için önerileriniz var mıdır?
E, birkaç öneri verelim. Aslında tekrar video aklıma geliyor benim. E, umarım sizin de geliyordur. Çünkü oradaki sistem gerçekten çok güzeldi. Ama şimdi şöyle bir şeyler söyleyelim kurtulmak için önerilerden. Gereksiz müdahale, tetkikler, ilaçlar, reçeteler, bir kere bu gereksiz kafanızı karıştırıcı şeylerden lütfen uzaklaş, uzaklaşalım. Duygu ifadelerini destekleyin. Duygu ifadelerinizi kendi kendinize destekleyin. Yanlış insanlara anlatmayın. Yanlıştan kastım ne biliyor musunuz? Çok sevdiğiniz biri olabilir, çok güvendiğiniz biri olabilir ama yine yanlış olabilir. Yani profesyonel empati kurulabilecek biri olması gerekiyor. Hatta ben yakınlara anlatılmaması taraftarıyım. Profesyonel destek taraftarıyım. Çünkü işler istediğiniz gibi gitmeyebilir. En sevdiğiniz insana bile anlatsanız. Ee, genellemeler, negatif yorumlar her zaman söylüyoruz. Onu zaten olumlu tarafa doğru yükseltmemiz gerekiyor. Ee, bunu artık biliyoruz. Daha aktif olmak, biraz önce söyledim hatırlıyor musunuz? Artık bir yataktan çıkmak lazım. Ee, bunu söyledim. Bu önemli. Aktif olmaktan kastımız bir sıfır önce o. Sizden çok çok büyük e, bir şeyler isteyemeyiz. Gerçekten yapamaz bu kişi. Bunu anlamak gerekiyor. O yüzden çevrenin bunu anlaması gerekiyor. Ama artık bir çıkmak gerekiyor oradan. Peki, e, düşünce hataları yakalamaya çalışmak, kendi kendinize de sorgulayabilirsiniz ama suçlamadan.
Kendinizi yüreklendirin. Telkin değil bu. Telkin daha çok size kendinize güveninizi aşağı çeker ama kendinizi yüreklendirmek gerçekten oradaki minik olumlu şeyi görüp o motivasyonu sağlamak anlamına geliyor. Ee, baş etmek için kendinize zaman tanımak gerekiyor. Tedaviye uyum sağlamak için zaman tanımak gerekiyor. Suçlayıcı durumu her zaman söylüyorum, suçlamamak gerekir. Sağlıklı ve düzenli beslenme, uyku ama bu dönemde yapamıyorsunuz biliyorum. Ee, ama birlikte yol alınca bunlar düzelecek. Bakış açınız pozitif olmalı. İşte bunu yapmaya çalışacağız. Stresi denetim altına almaya çalışacağız. Belki bir stres yönetimi de zaten seansta konuşuyoruz. Sosyal hayatın içinde olun. Her ne olursa olsun. İçinde olun. Çünkü umut etmek gerekiyor. Mutlaka bir umudumuz olmalı. Umut edersek özgürleştiğimizi göreceğiz. Ee, buna çok önem verin. Ve o aktiviteden e, kastettiğimiz şey de o özgürlüğümüzü görmek aslında. Ee, bununla ilgili bir görselimiz vardı, bir gözümüz vardı. Onu gösterebilir miyiz arkadaşlar? Evet, bu. Ee, görüyor musunuz burada? Dünyayı böyle görür depresyondaki kişi. Yani tam olarak bu grilikte biraz daha bulanık. Farkında mısınız? Oradaki resmin net olmamasını. İşte tam olarak depresyondaki kişi bu şekilde görüyor. Bu şekilde gördüğü için onun için aktif olmak çok zor. Ama bu şekilde gördüğünüzü, yani hastalığı tanıyıp bunu gerçekten e, bu durumu kabullenirsek emin olun o yataktan kalkmak bile bu griyi biraz daha e, maviye dönüştürdüğünü göreceksiniz. bir sıfır bunu yaşayacaksınız. Yeter ki ne yaşadığınızı görün. Tam olarak bu yaşanıyor. Sadece bunu görmenizi istiyorum. Teşekkür ederiz görsel için. Peki diğer soruya geçebiliriz.
Cansu Hanım, depresyonda olan bir yakınımıza nasıl davranmamız gerekir?
Şimdi e, söyledik bu hayattan zevk almama hali, içinden bir şey gelmemesi, bu çaresizlik, yalnızlık. Böyle bir kişiye yani hem beden, hem duygu, hem düşünce bunların hepsi karışmış e, bir kişiye önce depresyonun türü, yani ne tür bunları konuşmuştuk, ne tür bir depresyonda e, bunu öğrenmek gerekiyor. Türünü öğrendikten sonra derecesinin, teşhisinin konmasına önce bir yakınınıza bu konuda yardım edin lütfen. Bu konuda yardım ettikten sonra, yani her şey doğru sistemde gittikten sonra, e, doğru buluşmalarını yaptıktan sonra profesyonel anlamda e, artık istikrarlı bir şekilde devam etmesi için onu yönlendirin. Yanında olun lütfen. İyileşme için çok önemli istikrar. Bunu unutmamak gerekiyor.
Siz bu süreçte yakınınızda tedaviye devam etmesi konusunda yardım edeceksiniz. Tedaviyle ilgili e, daha çok hani duyumsal bilgiler vermeyin. Çünkü onun birebir e, o gizlilikte psikoterapistiyle girdiği ilişkiyi biraz zedelemiş olursunuz. O tarafa çok girmemenizi öneriyorum. E, duygusal destek sağlayın. Yani duygusal destek demek sürekli sorular sormak anlamına gelmiyor. Yanında olmak, ihtiyacı olduğunda yanında olmak anlamına geliyor. Sabırlı olmanız lazım sizin de. Bakın çok zordur majör depresyon, ağır depresyon yaşayan kişi. Yakınının da sabırlı olması gerekir. Hatta sizin de yardım almanız gerekir bazen. Ne yapacağınız konusunda. Ee, belki bugün birazcık fikir olur bu e, diye düşünüyorum, umarım. Depresyonda olan kişiyi dikkatlice dinlemeniz gerekiyor. Yani onunla gerçekten bir göz teması kurup kulağının onda olduğunu e, ona hissettirmeniz lazım. Çünkü o zaten değersiz hissediyor. E, bir de üzerine dinliyormuş gibi gözüküp yeterince değer vermezseniz daha da kötü hissettirirsiniz. Gerçekleri göstermek gerekiyor. Biraz önce size gösterdiğim göz aslında hem depresyon hasta, hastalarına, hem bu depresif belirtileri başlamış kişilere, hem de yakınlarına, hem de hepimiz için. Çünkü hepimiz için böyle bir risk var. E, hayat e, inişli çıkışlı ve e, hepimiz bir gün buna e, böyle bir durumu yaşayabiliriz. E, nasıl göreceğimizi gördük, hep beraber gördük o gözden, o fotoğrafa bakarak. Aktivite davetlerinizde ısrarcı olmayın. Bunu özellikle söyleyeyim, bunun çok yararı olacağını düşünüyorum. Çünkü şöyle yapıyoruz biz, çok iyi niyetle o kişiyi çekiştirmeye başlıyoruz. Ee, ve o daha çok rahatsız oluyor bundan. Yani e, çekiştirdiğimizde çıkmak istemiyor, istemez. Çünkü o zordur bu. E, o yüzden lütfen aktivite planlarınızı ısrar etmeden, zaten siz onu tanıyorsanız, daha önce hoşlandığı şeyleri biliyorsanız ufak teklifler yapabilirsiniz ve onu duyun, onu dinleyin. Yani onun böyle bir ihtiyacı var mı? Lütfen onu gözlemleyin. Sizi de zor bir süreç bekliyor. Daha önceden yapmaktan zevk aldığı şeyler sizin e, bir sıfır yanınızdaki e, karınız. En azından ne teklif edeceğiniz konusunda biraz daha e, bilinçli olursunuz. E, günlük, günlük hayat etkinliklerini yapamıyor bazen bu kişiler. İşlevselliği bozuluyor çünkü. Lütfen bu konuda sözel eleştirilerde bulunmayın. Çünkü gerçekten o an yapamıyor. E, ve bunun bir süreç olduğunu ve doğru tedavi sonunda, e, işbirliği sonunda yaptığı profesyonelle ve duygusal destekle bir yol olacağını hatırlatabilirsiniz. Ders vermek değil lütfen, öğüt vermek de değil ama hatırlatabilirsiniz. Bu çok değerli. Bununla ilgili bir görselimiz vardı. Ee, bir verebilir miyiz arkadaşlar?
Son olarak söylemek istediğim, yakınımıza nasıl yardımcı olacağız depresyondaki yakınımıza? Şunu söyleyelim, bakın depresyondaki yakınımız bu şekilde görüyor. Yani tamamen bu şekilde bakıyor, bulanık yani. E, bu yüzden ona yapacağınız en güzel son şey bunun bir süreç olduğunu, bunların netleşeceğini ve tedavi sonucunda bunların netliğe kavuşacağını ona hatırlatmak olsun. Bu da aklınızda olsun lütfen. Peki bu hafta da terapi odasında cevaplar son buldu. Umarım faydalı ve de keyifli geçmiştir. Yine psikolojinin etik sınırlarını ve insana odak noktası alarak sorularınızı yanıtlamaya çalıştık. Her zaman söylediğim gibi ruh sağlığı söz konusuysa eğer ve psikolojik desteğe dair işbirliğimiz başlayacaksa sizi biz psikologlarla buluşturan ilk yol doğru bilgiyi almanızdır. Bu hafta depresyondan kurtulma yollarını konuştuk ve bir özete ihtiyacımız var. Bunu küçük bir alıştırmayla yapalım. Kısır döngüyü kırmaya hazır mıyız? Ekran başındaki değerli izleyenler bir başlangıç yapalım. Kağıda olumsuz bir düşüncenizi içeren bir cümle yazın lütfen. Sonra ben programı kapattıktan sonra bunun yerine olumlu bir cümle söylemeye zorlayın kendinize ve bunu da yazın. Bu başlangıcımız olsun. Bakın benim de bir kağıdım var. Ben de şimdi yapacağım. Sonra da bu kağıda aklınıza ne geliyorsa tüm olumsuzlukları dökün. E, bu kağıda dökün lütfen. Yazma terapisi bu. İyi ilişki kurduğunuz bir objektivite insanı, yani psikoterapist dışında kişisel yorumlar yapacak yakınınıza vesaire anlatmaya kalkarsanız sorularınız çoğu zaman çözümsüz ve hatta negatif terapi şeklinde yer bulacaktır. Bunu da unutmayın lütfen. İyileşme sürecinde olumsuz duygulara kapılma ise doğaldır. Depresyonda yaşadığımız işlev kaybı yetersizlik anlamına gelmemektedir. Kendinizi suçlamayın lütfen. Ayağınız kırıldığında yürüyememeniz gibi depresyonda olduğunuzda da bazı şeyleri yapmakta zorlanırsınız. İyileşme sürecinde dalgalanmalar olabilir. Tedavi akışı başlasın, süreçle birlikteyiz zaten. Terapi odasına sorularınız ve merak ettiğiniz konuları konuşmaya önermeniz için yayın sırasında alt tarafta geçen sosyal medya hesaplarımdan ulaşım sağlayabilirsiniz. Koruyucu ruh sağlığının rengi mavidir. O yüzden size mavi ve huzurlu günler diliyorum. Hatırlayın lütfen, iyi hissetmek mümkün. Görüşmek üzere.